Uykuların kaçar geceleri, bir türlü sabah olmayı bilmez. Dikiliyor gözlerin tavanda bir noktaya, deli yaran bir ortudur başlar kulaklarında. Ne çarşaf halden anlar, ne yastık. Girmez pencerelerden beklediğin o aydınlık. Onun unutamadığın hayali, sigaradan derin bir nefes çekmişçesine dolar içinde. Kapanır yatağına, çaresizliğini ağlarsın. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu. Şerefin, faziletin, ilim ve güzelliğin, gün gelir de sesini bir kerecik duyabilmek için vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür gitgide incinmişliğin, kalmışlığını duyarsın. Daha derinden acısını, çaresiz kalmışlığın. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe Niçin yaratıldığını. Bu iğrenç duyaya neden geldiğini. Uzun uzun seyredersin aynalarda güzelliğini. Boşuna geçip giden günlerine yanarsın. Dolar gözlerin için burkulur. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın tadını sevilen dudakların, sevilen gözlerin erişilmezliğini. O hiç beklenmeyen saat geldi mi? Düşer saçların önüne ama ben bembeyaz. Uzanır gökyüzüne ellerin ama çaresiz, ama yorgun, ama bitkin. ...bir zaman geçmiş günlerin hayaline dalarsın. Sonra dizilir bir bir gerçekler. Acı. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi. Bu bir kirli gömlek gibi çıkar patasın gelir. Bütün vücudunu saran o korkunç geceyi lanet edersin yaşadığına. Mazdan ne kalmışsa sayır dersin. O zaman, o zaman bir çiçek büyür kavrinde kendiliğinden. E seni sevdiğimi işte o gün anlarsın. Seni sevdiğimi işte o gün anlarsın. Teşekkür ederim.